Merhaba arkadaşlar, yeni bir kutu açılım ve inceleme videosuna hoş geldiniz. Bu videoda ülkemizde en çok satılan akıllı telefonlardan bir tanesi olan Redmi Note on ikiyi kutusundan çıkaracağız. Gerçekten fiyat performans diyebileceğim bir cihaz kendisi. Yani özellikle ülkemizde son dönemlerde telefon fiyatlarının sürekli artması, özellikle Apple telefonlarının sürekli artmasından dolayı artık yani on bin T L civarında hiçbir telefon kalmadı diyebiliriz ama Redmi Note on iki ise yedi bin sekiz yüz T L bir fiyat etiketiyle başlayıp işte sekiz bin bandında olduğunu söyleyebilirim. Ee, daha çok kimlere hitap ediyor diyebiliriz bu telefonu arkadaşlar. Yani böyle gündelik olarak kullanabileceğiniz fotoğraf çekim, video çekim, aynı zamanda oyun oynayayım diyebileceğiniz rahatlıkla yüz yirmi hertz ekran yenileme hızına da sahip olduğunu da buradan söyleyeyim. Ekran boyutunun da ideal olduğunu söyleyeyim. altı nokta altmış yedi inçlik ekran boyutuyla çok ideal e, fiyat performansı diyebileceğim bir cihaz. Gelin hep beraber Redmi Note on ikiyi kutusundan çıkarıp ve yakından inceleyelim. Evet arkadaşlar, kutu açılımına geçelim. Gördüğünüz gibi Xiaomi'nin klasik e, kutusu e, Redmi Note on iki. Bu global versiyon arkadaşlar. Yurt dışı cihazı, onu da söyleyeyim hemen. Biz bir arkadaşım, Feyyaz arkadaşıma buradan teşekkür ediyorum kutuyu bana temin ettiği için. Ona da hayırlı olsun. Ee, ama global versiyon olsa bile rahatlıkla isterseniz kayıt yapabilirsiniz, isterseniz de diğer kayıt seçeneklerini kullanıp e, telefonu sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Onu söyleyelim. E, kutu açılımına geçmeden önce şöyle kutuyu da arka tarafında göstermiş olayım. Herhangi bir yazı yok. Burada da şöyle arka tarafta e-mail bilgileri var. Şurada hemen e-mailini kapatayım. Gördüğünüz gibi Redmi Note on iki oksijen grisi ve altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza olduğundan bahsetmiş arkadaşlar. Aynı şekilde şöyle e, göstermiş olayım, hemen kutuyu açalım. üç renk seçeneği var arkadaşlar. Gri elimizdeki, yeşil ve mavi renk seçenekleri olarak geçiyor. Xiaomi'nin kutusunda her ne kadar Samsung, Apple gibi birçok marka e, şeyi çıkardıysa da e, kutusundan şarj aleti ve e, kılıf olsun. Bu hala Xiaomi şarj aleti, ekran koruyucu kılıf içerisine çıkıyor. Şöyle üst tarafta şöyle küçük bir kutumuz var. Buranın içerisinde e, buranın içerisinde gördüğünüz gibi kullanım kılavuzu ve diğer e, ıvır zıvırlar var. Bunları zaten genelde bakmadığımız için köşeye atıyorum. Şöyle bir sim iğnemiz var. E, simi takmanız için şöyle bunu da köşeye alalım. Takacağız zaten. E, gördüğünüz gibi Redmi Note on ikinin kendisi çok güzel bir şekilde korunmuş. Genel özelliklerini e, buradan bahsetmiş. Snapdragon e, mevcut zaten telefonun kendisi Snapdragon e, Powerful, e, bu yeni nesil e, işlemcisi Snapdragon'un altı yüz seksen beş var Snapdragon'un. Yine yüz yirmi hertz e, AMOLED ekran mevcut.
Yani ekran yenileme hızının saniyede yüz yirmi hertz olduğunu söyleyebiliriz. Bu da özellikle e, siz yüksek oyunlu performans oyunları oynarken çok iyi bir şekilde akıcı olmanızı sağladığını söyleyebilirim. otuz üç watt hızlı şarjı destekliyor. beş miliamper batarya mevcut ve elli megapiksel yapay zeka destekli üçlü kamera seti mevcut. Onlardan da bahsedeceğiz. Ultra wide, geniş açı ve makro lens, yani yakın lens dediğimiz lens de mevcut. Tasarım olarak e, Xiaomi'nin diğer modellerinden farklı olarak artık kavisli köşeler değil de daha böyle keskin hatlara sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bu da iPhone'un tasarımına benzediğini söyleyebilirim. Özellikle iPhone on iki tasarımına benziyor. İkili kamera e, dizilimi ve bu şekilde keskin hatlara sahip olması iPhone'a benzediğini söyleyebilirim. Telefonun üst kısmına baktığımız zaman arkadaşlar kamera modunun damla şeklinde ve aynı zamanda da burada arkadaşlar altı nokta altmış yedi inçlik bir ekran ve e, ekran koruyucusu zaten üstünde geliyor. Ayrıca ekran koruyucusu almanıza gerek yok. Burada da herhangi bir şey yok. Köşe alıyoruz. Gördüğünüz gibi bir adet şeffaf e, kılıfımız var. Bunu da telefona takabilirsiniz. Hem de zarar görmemiş olur. Hemen şu şekilde takalım. Şöyle güzel bir şekilde. Tabi burada izler kalıyor, onu söyleyeyim. Ee, bunu çıkarmadan önce arkadaşlar kasaya baktığımız zaman plastik bir kasa var. Yani öyle metal kasa beklemeyin yani uygun fiyatta olmasından dolayı. Yine e, otuz üç wattlık ultra hızlı şarj aletimiz mevcut. Bu da yaklaşık olarak bir, bir, bir saat gibi bir sürede bir saati geçebilir. Telefonu hızlı bir şekilde şarj edebilirsiniz. Turuncu renk mevcut burada. Hızlı şarjı destekleyen. Burada e, Amerikan tipi priz olduğu için arkadaşlar elektrikçilerde veya e, teknoloji marketlerinde bu adaptörü alıp Türkiye'ye uygun bir şekilde şarja takabilirsiniz. Onu söyleyelim. Burada bir de kablomuz var. Yaklaşık olarak bir metre diyebileceğimiz. Bir tarafı U S B C, burası da turuncu. Diğer tarafı da ise U S B A şeklinde. Bunu da köşeye aldığım zaman kutunun içinde herhangi bir şey çıkmıyor. Bu arada telefonun kurulumunu yapalım, yani açalım. Daha sonra genel özelliklerinden de bahsetmiş olayım. Arkadaşlar ekran altı nokta altmış yedi Full H D ekran, bin seksen iki bin dört yüz piksel olarak geçiyor. yüz yirmi hertz ekran yenileme hızı, AMOLED ekran, yedi yüz nit parlaklığa sahip, piksel yoğunluğu ise üç yüz doksan beş P P I, ekran gövde oranı ise yaklaşık olarak yüzde seksen beş diyebiliriz. E, seksen dört nokta doksan dokuz seksen beşte olabilir. Gerçekten kasa olarak çok güzel bir tasarıma sahip. E, aynı zamanda hafif bir yapısı var zaten. E, telefonun kendisi plastik olduğu için. Arka tasarıma geldiğimiz zaman Redmi logosu ve alt tarafta ürünle ilgili bilgilere iki tane kameramız var burada. üç tane, iki ana kameramız, bir tanesi elli megapiksellik ana kamera, diğeri sekiz megapiksellik geniş açı, iki megapiksellik ise makro lens me-, mevcut. Bir de üst tarafta ise flash'ımız mevcut. Burada elli megapiksel olduğunu belirtmiş. Bunlar genelde Sony'nin, aynı zamanda Xiaomi'nin M I U on dört arayüzüyle geliyor telefonun kendisi.
Arkadaşlar yine e, şu şekilde altı gigabayt RAM olduğunu söyledik. yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza, iki yüz elli altı gigabayt hafıza mevcut ürünün kendisinde. Şu şekilde U S B C ile şarj oluyor. Burada ikili bir hoparlörümüz mevcut. Üst tarafta da bir üç buçuk milimlik bir kulaklık jack girişimiz de telefonda mevcut. Yani, e, bu da oyun oynarken diğer konularda size yardımcı olduğunu söyleyebilirim. Burada kullanım sözleşmesinin diğer şeylerini de kabul edip daha sonra kullanımını gerçekleştirmiş olacağız. Sim kartı takın diyor. Ee, bir sim kartı takmadan devam et diyelim. Şöyle devam et. Atla diyelim burayı da. Daha fazla kabul et. Yani parmak izi okuyucusu var. Ee, pardon, yalnızca ekran kilidi, parmak izini de bir kontrol edelim. Şöyle bir bakalım. Öncelikle buraya bir pin girmemiz lazım. Ee, pini de anladım diyelim. bir, iki, üç, dört diyelim. Evet. Evet, parmak izi okuyucusu arkadaşlar ekrana gömülü olarak gelmiyor. Yan tarafta şu şekilde buraya bastırıyoruz. Bastıralım. Bastıralım. Gerçekten ben bu fiyata bu telefonu kesinlikle tavsiye ederim. Onu söyleyeyim yani. Özellikle oyun severler için de ideal olduğunu söyleyebilirim. Çünkü yüz yirmi hertz ekran yenileme hızı ve beş miliamperlik batarya ile sizi rahatlıkla gün sonuna kadar kurtaracağını söyleyebilirim. Burada parmağımızı şöyle yana doğru çeviriyoruz, çeviriyoruz. Evet. Parmak izi okuyucumuzu da hallettik. Her şeyi kabul ediyoruz. Kabul et. Kabul et. Bu arada arkadaşlar Snapdragon altı yüz seksen beş işlemci ile olarak geliyor. Çekirdek sayısı dört, sekiz çekirdekli. Aynı şekilde işlemci C P U ise Cortex A yetmiş sekiz, işlemci ise iki nokta sıfır gigahertzlik bir işlemciye sahip. Bu da rahatlıkla telefonun ısınma ve diğer takılma sorunlarını atlattığını söyleyebilirim. Şimdi biraz bekletecek. Arayüzünde açılmasını bekleyeceğiz. Ee, bu arada bağlantı özelliklerine geldiğim zaman Bluetooth versiyonu beş nokta sıfır, e, Wi-Fi ise arkadaşlar en son nesille geliyor. Suya dayanıklılık seviyesi ise I P X üç ile geliyor. Ağırlıkta ise yüz seksen üç nokta beş gram olduğunu söyleyebiliriz. Evet, kurulum gerçekle-, gerçekleşti. Ekran gerçekten çok parlak ve net olduğunu söyleyeyim. Tasarım olarak da telefon çok güzel. Ee, bu videonun sonuna geldik. Arkadaşlar kanala abone olursanız çok sevinirim. Bu arada telefonun bir de özelliklerini buradan görmüş olalım. Burada bütün bilgilere, e, yer verilmiş arayüzle ilgili. Kamera kısmı, kamera kısmına da şöyle bir son bir defa da kameraya bakalım. Burada Yalnızca bu sefer diyelim. Evet, gördüğünüz gibi geniş açımız mevcut. Ee, yine yakınlaştırmada iki x optik zoom da var. Ana kamera. Aynı zamanda yapay zeka desteği, H D R desteği de mevcut. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup bana desteklerseniz çok sevinirim. Ee, arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanala abone olursanız çok sevinirim.